Z frekansından herkese merhaba. Bu haftaki konuğumuz sevgili Yasemin Rosa. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim lütfen sen de.
Tamam.
Burada böyle güzel ve samimi bir sohbetimiz olsun.
<chuckles> Tamam.
Nasıl gidiyor, neler yapıyorsun?
Güzel gidiyor. Yoğun çalışıyorum bu dönemde.
Hı hı.
İşte içerik üretmeye çalışıyorum. Bir yandan şarkılara devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan konser planlıyoruz.
Harika.
Öyle gidiyor.
Harika. Önümüzde ne zaman, en yakın konseri ne zaman?
Yani net bir şekilde Çanakkale Müzik Festivali var 11 Ekim'de.
Çok güzel orası. Aa, bayılıyorum. Çanakkale. Daha önce gittim. Ama ben korolardı benimki ama olsun yine de çok güzeldi.
Benim ilkim olacak. O var. Onun öncesinde de böyle bir planladıklarımız var ama henüz netleşmedi.
Harika. Çok güzel. Yeni bir albüm çıkardın bu sene. 7 Mart'ta çıkardın.
Evet.
Adı Beşer.
Evet.
Albüm dinledim, bayıldım. Özellikle ilk iki şarkısını ben çok sevdim.
Teşekkür ederim.
Fısıltı ve Matem.
Evet.
Çok sevdim. Bu albümün hikayesini anlatmak ister misin?
Bir gün şirkette oturuyorduk. Bunu anlatacağım.
Hı hı.
Bunu anlatmak istiyorum. <laughs> Oturuyorduk ve yeni şarkı planlayacağımızı düşündüm ben.
Hı hı.
Sonra işte menajerim Ozan Bektaş, tanıyorsunuzdur.
Hı hı.
İşte birden kalktı ve tahtaya bir şeyler yazmaya başladı. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6 falan bir şeyler yazıyor. Ve ben de şey dedim, herhalde tamam yeni şarkıları falan ne olsun onun sıralamasını yapacağız. Birden onu da yazmaya başladık biz. Sonra döndü dedi ki albüm yapıyoruz dedi. Ben de tamam dedim. <chuckles> Birden albüm kararı aldık yani.
Güzel, harika. Yani bu dönemde benim gördüğüm kadarıyla albüm insanlar genelde pek yapmıyor. Single'la devam ediyorlar ama albüm yapmak çok önemli ve çok iddialı bir şey.
Evet.
Tebrik ederim bunun için.
Teşekkür ederim.
Şarkılar da zaten çok güzel olmuş. Senin tüm diskografini incelediğimde 2021'de başlamışsın.
Evet.
Sendin Ama.
Evet.
Sendin Ama şarkısı ilk şarkın. Ondan sonra 2023, 2024 hep devam etmişsin.
Hı hı.
Çok güzel şarkılar.
Teşekkür ederim.
Peki ilk başlangıç nasıl oldu?
Bu da komik bir hikaye aslında. <chuckles> Furkan benim çok sevdiğim bir arkadaşım.
Hı hı.
O da müzikle ilgileniyor. Ben de işte onu sürekli işte o bir şeyler yazıyor, ben onunkileri besteliyorum. İşte gitar konuşuyoruz, işte şunu şöyle yapabiliriz, böyle ilerlemeye çalışıyoruz aslında, geliştirmeye çalışıyoruz kendimizi. Sonra yine bu Sendin Ama'yı bana attığı bir gün ben besteledim. Furkan dedi ki bunu bence dedim sen çıkarmalısın. O dedi ki ben çıkaramam. O zaman dedim beraber çıkaralım. Öyle beraber girdik yani.
Harika.
Tatlı bir başlangıç oldu bence.
Peki aklında hep profesyonel bir müzik yapmak var mıydı?
Vardı.
Bunun hikayesini başından böyle nasıl oldu bu iş?
Ya ben çocukken zaten hep bu işi yapacağımı biliyordum.
Hı.
Yani bir yandan böyle o zamanlar şey de böyle sağlıkçı da olmak istiyordum. Böyle beyaz üniformam olsun, dolanayım hastane falan. Ama bir noktada bırakacağımı da emindim yani. <chuckles> Sonra işte işler biraz daha ilerleyince, biraz daha geliştirince, biraz daha bir şeyler yapınca Geçen ne zaman? Evet, geçen sene Aralık ayında ben tamamen o hayatı bırakıp müziğe yöneldim.
Çok geç ya şöyle ben hayır, şundan dolayı söylüyorum.
Geç değil aslında.
Sağlığı çok geç bırakmışsın.
Evet ama okudum işte. Bir sene de çalışayım dedim birazcık param olsun diye.
Ha, anladım, anladım. Tamam. Peki nerede okudun? Onları da
İstanbul Aydın Üniversitesi'nde okudum.
Hı hı.
Fizyoterapi ve rehabilitasyon okudum.
Hı.
13 ay çalıştım, mezun oldum, çalıştım. Sonra da vedalaştım.
Temelli olarak müziğe geri dönmüş.
Temelli olarak vedalaştım.
Yoksa ben şeyden dolayı özür dilerim. Müzik kariyerin çok erken ve iyi başlamış.
Evet.
İyi, iyi, iyi de gitmişsin.
Ya şarkı yapma konusunda evet. Ama hani ekstra bir şey yoktu tabii.
Ya,
Konser yapayım, bir şey yapayım falan.
olur canım onlar.
O zamanlar yoktu.
Onlar daha olur. Hepimiz genciz yani. Bu olacak. Daha da olacak.
Oldu. <chuckles>
Albüm çıkarmışsın. Birçok şarkı var. Gördüğüm kadarıyla gerçekten çok üretken bir sessin.
Teşekkür ederim.
Bu çok güzel bir his. Peki ilk şarkın Sendin ama bunu zaten konuştuk.
Hı hı.
Daha sonraki şarkın hangisi?
Bazen.
Evet, daha sonraki şarkın Bazen. Bunun şeyleri nasıl oluyor planlaması? Nasıl yürütüyorsun?
Yani o dönem, bu arada 18 yaşında falandım.
Hı hı.
O yüzden hani çok planlıyım da evet şimdi bu dönemde şu şarkıyı yapayım falan değildi yani. Bazen çok seviyorduk. Biz lisede arkadaşlarımla böyle sınıfta bazen çok söylüyorduk.
Hı hı.
Ve işte sonra hani bir tekli olacaksa düetten sonra bir solo bir şey. Bazen olsun dedim ben. Bazen yaptık.
Harika, harika. Peki ailen 18 yaşında ilk şarkını çıkarman konusunda nasıl bir durumu vardı?
Tatlı. Annemler hobi olarak yap dedi. <laughs>
<laughs>
Yani hobi olarak yap tabii dedi. Annem zaten çok büyük bir destekçim. İşte piyano dersleri, gitar dersleri falan.
Hı hı. Hı hı.
Onları hep onun sayesinde yapabilmiş biriyim yani.
Hı hı.
İşte hobi olarak yap diyorlardı. Ben de tamam zaten falan diyordum. Sonra tamamen değişti tabii. Şu anda da destekliyorlar. Tabii biraz zor oldu onlar için kabul ve böyle bir hani kabul edilebilir değildi o ama ettiler artık.
Harika. Türk ailelerinde genelde böyle bir şey var ya.
Ama haklılar da yani onların da savunduğu şeyler doğru şeyler.
Ya aynen, aynen. Tabii ki, tabii ki. Onlar da haklı, sen de haklısın. Herkesin haklı olduğu böyle <chuckles> kötü bir <chuckles> durum oluyor burada.
Evet. <chuckles>
Kendini iyi hissediyorsun bu konuyla ilgili. Ben sende hiç şüphe görmedim.
Evet.
Yani çok netsin bu yolda. Çünkü sesin de çok güzel.
Evet. Teşekkür ederim.
Aslında birazdan söyleyecektim ama o zaman bize şimdi bir tane şarkı söylemek ister misin?
Tabii.
Hangi şarkı söyleyeceksin?
Sonbahar söyleyeceğim.
Sonbahar. O zaman senden Sonbahar dinleyelim.
Sonbaharı verdiler elime, karışmasınlar kışıma. Neler sakladıysam artık taşıyor içimden dışıma. Rüyamı vur kaç yapacağım, dertlenip de yaşıma. Doldum özlemiyle hayatın, yağmur olup taşacağım. Hayatla barışla yarışla savaşmam.
Geçinecek halim mi kaldı uğraşmam. Nelerle olur ya biter ya bırak ya. Bırak ya. Sonbaharı verdiler elime, karışmasınlar kışıma. Neler sakladıysam artık taşıyor içimden dışıma. Rüyama vur kaç yapacağım, dertlenip de yaşıma. Doldum özlemiyle hayatın, yağmur olup taşacağım. Sarsın kendi terkine, yarın dolar üzül. Bugünleri güzel bırak, anı kalır bize. Hatırı varsa hepsi malum. Zaferinde, zaferinde, zaferinde. Sonbaharı verdiler elime, karışmasınlar kışıma. Neler sakladıysam artık taşıyor içimden dışıma. Rüyama vur kaç yapacağım, dertlenip de yaşıma. Doldum özlemiyle hayatın, yağmur olup taşıyacağım. Sonbaharı verdiler elime, karışmasınlar kışıma. Neler sakladıysam artık taşıyor içimden dışıma. Rüyama vur kaç yapacağım, dertlenip de yaşıma. Doldum özlemiyle hayatın, yağmur olup taşıyacağım.
Yasemin, ağzına sağlık. Çok güzel bir şarkıydı.
Teşekkür ederim.
Biz de bunu dinledik. Çok mutlu olduk.
Teşekkür ederim tekrar.
Sana sorum şu. Kendi müziğini nasıl tanımlarsın? Kendi müziğini bir janrının içine koymayı düşünüyor musun? Yoksa
Hı hı.
hayır koymuyorsun ve istediğin gibi istediğin özgürlükte bir müzik mi yapıyorsun?
Özgün olmaya çalışıyorum tabii ki.
Tabii ki şarkıların hepsi senin zaten.
Yani özgün olduğumu da düşünüyorum açıkçası.
Evet öyle.
Ama herhangi bir kategoride inceleyeceksek işte alternatif rock, yine alternatif veya işte alternatifin diğer alanları da olur.
Hı hı.
Türkçe alternatif falan da olur direkt.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani akustik de yapıyorum.
Hı hı.
Tabii akustik anlayışı biraz farklı ülkede ama akustik, slow akustik de yapıyorum. Böyle bunları diyebilirim. Aslında rock yapıyorum ama hani daha farklı diyeyim.
Anladım.
Akustik rock gibi olsun.
Evet. Evet, evet. Akustik rock gibi.
En basit haliyle böyle anlatabilirim.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok güzel bir tınısı var bence.
<laughs> Teşekkür ederim.
İşte dijital platformlarda dinlediğimde de gerçekten çok iyi bir tını, hem müziğinde hem sesinde ben iyi bir tını alıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Peki çevrenden nasıl yorumlar alıyorsun?
Ya, çok güzel dönüşler oluyor. Ya, tanıdıklarım zaten yani her gün bunu konuşabiliriz onlarla. <chuckles> Bir albüm çıktı falan üstüne konuştum günlerce. Ya, tanımadığım insanlardan da böyle dönüşler alınca çok mutlu oldum.
Hı hı.
İşte birdenbire hiç tanımadığım birinin bir storiesinde falan denk gelmek tatlı oldu yani.
Harika bir şey.
<chuckles> Evet. Bazı şarkılarımın bazı insanlar için hikayeleri oldu. İşte çok tatlı biri işte bebeğini uyutuyormuş, Herkes Yok'la falan. Albüm öncesinde olan bir süreç.
Gerçekten mi? En çok dinlenen şarkım bu arada Herkes Yok.
Evet.
Umarım daha da dinlenir.
Böyle şeyler oldu, böyle dönüşler oldu. Beni çok mutlu etti tabii.
Harika bir his.
Tatlı, evet, tatlı diyebilirim.
Peki albümünün geri dönüşleri nasıl oldu?
Albümün dönüşleri de çok güzel oldu ve hani albümde özellikle favoriler var ama genel anlamda beğeniliyor olması beni mutlu etti. İşte yine bazılarının hikayeleri haline geldi falan. Ortak hikayede buluştuğumuz insanlar var. Onlardan dönüşler alıyorum. Ankara konserinde işte bir dinleyicimiz gelmişti kulise ve o bir şarkıyla ilgili bir anısını anlattı falan.
Harika.
Tatlıydı.
Harika, çok güzel. Şarkılarını genelde sen yazıyorsun.
Evet.
Sen besteliyorsun.
Hı hı.
Tüm mutfak işi sende. Daha sonra muhtemelen pişiriliyor.
Evet. Pişiriliyor, aynen.
Peki bu ilk süreç sende nasıl başlıyor? Bir şarkıyı yazmak, bir şarkıyı bestelemek senin için nasıl bir başlangıç ve nasıl bir son?
Bunu çok fazla yaptığım için, yani sürekli elime gitar aldığım bir an bir şeyler yazasım, bir şeyler tıngırdatasım geliyor zaten. Genellikle şarkılarımın çoğunu tekte oturduğumda bitirmişimdir. Sonradan
Çok iyi.
işte ikinciye, üçüncüye falan baktığım şarkılar çok az. Hatta bir tane diyebilirim, o da Matem.
Hı.
Çünkü Matem yani apayrıydı. Onun böyle kesinlikle o duyguyu vermesi gerekiyordu falan. Çok uğraşmıştım. Diğerleri de çok uğraşmam ama genellikle tekte oturduğum ve yaptığım şarkılar çok güzel oluyor bence. Çok beğeniyorum. Alıyorum elime gitarımı, bir şeyler söylüyorum. Hemen üstüne bir melodi falan. Bitiyor. Bu kadar.
Harika, çok çok güzel. Peki şarkını ilk bitirdiğinde, yani ham kaydını ilk bitirdiğinde kesinlikle şu kişiye dinletmeliyim dediğin o kişi var mı?
Hı hı. Annem.
Annen her zaman.
<chuckles>
<chuckles> Genelde nasıl bir tepki veriyor?
Annem beğeniyor ama sürekli hareketli şarkı yap falan diyor bana. <laughs> Ama ne yapayım ya, hareketli şarkı yapmak çok zor bence.
<chuckles>
Ya mutlu falan olmak gerekiyor. <laughs> Yani annem ama beğeniyor şarkıları. İşte ağlıyor falan bazen.
Ay ne güzel. Duygulanıyor.
Evet, çok tatlı.
Gurur duyuyor.
Evet.
Harika, harika, çok iyi. Ama yani müzisyenler de biraz melankoliden beslenir. Bence bu çok doğal bir şey.
Evet.
Yani derdi olmayan bir insan nasıl sanatçı olabilir diye çok iddialı bir şey söyleyeceğim ama yani
Ya bu derdi olmayan, ya kendi de derdi olmayabilir belki ama dünyayla olabilir, ülkeyle olabilir, herhangi bir şey, her şeyle derdi olabilir birinin ya.
empati de kurabilir. Aynen, aynen öyle.
Dertsiz biri.
Bir sonraki sorum da tam olarak buydu.
<chuckles>
<chuckles> Şarkılarını yaparken, yazarken daha çok kendi iç dünyanla ilgili mi yazıyorsun yoksa empati kurduğun şeyler de mi sana etki ediyor da yazıyorsun?
Hı hı. Her ikisiyle de yazıyorum aslında.
Yani benim hatta bir şeyim var, böyle bir lafım var. İşte her yaşadığım şey bana şarkı yazdırabilir diye.
Hı hı.
Ya yazıyorum yani. İşte okuduğum bir kitap olur, bir film olur, işte bambaşka bir olaya denk gelmişimdir. Ya tabii yani insanların olaylarını kullanmıyorum yani yanlış anlaşılmasın da.
<laughs> Öyle düşünmemiştim.
Hani his olarak aklıma gelirse bir şeyler yazmak istersem yapıyorum. Kendi dünyamı evet kullanıyorum. Kendi iç dünyamı daha da çok kullanıyorum. Söylemek istediğim şeyleri söylüyorum.
Harika.
O kadar.
Kaç yaşındasın? Bu normalde sorulmaz.
23.
Özür dilerim. Ama hani soru sormak istediğim şey şu.
Hı hı.
23 yaşındasın. Çok genç bir sanatçısın.
Teşekkür ederim.
Ve çok yani 23 yaşına göre gerçekten üretken birisin. Şunu soracağım sana. 23 yaşında bu kariyere sahip olmak, bu üretime sahip olmak sana nasıl hissettiriyor? Günlük hayatında sen ne hissediyorsun? Bir müzisyen olarak, profesyonel bir müzisyen olarak bu sana ne hissettiriyor günlük hayatında?
Hı hı.
Bir bakkala giderken, markete gittiğinde, bir kafede arkadaşlarınla oturduğunda.
Hı hı. Ya çok güzel hissettiriyor. Hatta bir tane <clears throat> kafede otururken sonbahara denk gelmiştim. Bunu da hiç anlatmamıştım. <chuckles> Sonbahara denk gelmiştim ve yani böyle bir ve şarkı başlıyor, şey diyorum, bu hangi şarkıydı falan böyle anlayamadım. Demek ki çok tatlıydı yani. Bu genel anlamda iyi bir şey. Üretiyor olmak da beni çok mutlu ediyor. Çünkü yani bunun tıkanmış olması çok kötü olurdu. Hep devam etmeye çalışıyorum. Üretmek için bir şeyler yapıyorum. Mutlu ediyor beni aslında genel anlamda. Mutluyum yani.
Harika, harika. Bu süreç içerisinde seni en çok motive eden şey nedir? Bu üretim süreci içerisinde, müziğin içinde olduğun durumda.
Hı hı. Ya dönüşler diyebilirim. Bir de yani sahne yapmak tabii.
Hı hı.
Hani o sahne apayrı bir şey.
Sahne harika bir şey.
<chuckles>
Kesinlikle. Nerelerde çıktın şimdiye kadar?
Şu anda sadece bir yerde çıkıyor aslında.
Tadı damağında kalmış.
Evet, tadı damağımda kaldı.
<laughs> Harika.
Birazcık yaz dönemine denk geldiği için aslında böyle oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Vardı planlarımız ama biraz yaz dönemi. İnsanlar tatildeler falan filan oldu.
Olur. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ankara çok güzeldi. Çok tatlılardı. Yani çok güzel böyle işte beraber söylüyor olmak falan çok tatlıydı.
Harika. Çok güzel, çok güzel.
İşte sonra planladığımız şeyler oldu. O işte onları birazcık kış dönemine, sonbahara doğru dedik yapalım daha iyi olabilir falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu yani sahnede olmak. Ya bir de zaten sahnenin kendisinde olmakla ilgili okey tamam çok güzel ama ben evde de hep sahnedeymiş gibi davranıyorum. Bu da beni motive ediyor yani. Bu da diyebiliriz, bunu da diyebilirim.
Kesinlikle harika. Zaten benim gördüğüm kadarıyla gerçekten bu günümüz modern çağında sahne sanatçılığı biraz azaldı.
Evet, doğru.
Maalesef azaldı. Biraz daha dijital kayıtlarla yola devam etmek daha çok revaçta.
Hı hı.
Ya ben sahnede kendi sesiyle işte çıplak sesiyle şarkı söyleyen sanatçılara gerçekten çok tebrik ediyorum. Benim için onlar çok daha üst noktadalar.
Teşekkür ederim.
Seni de tebrik ederim. Umarım bol bol sahnelerin olur.
Teşekkür ederim.
Böyle güzel güzel biz de gelip dinleriz.
Umarım.
Tüm bu müzik dünyanda işte sen bir dünya yarattın aslında.
Hı hı.
Albümün ve birçok şarkın var. Kendi tının da olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Kendi şarkılarında bence çok güzel nameler yapıyorsun.
<laughs> Teşekkürler.
Onları böyle küçük küçük böyle duyuyorum ve aslında senin tarzınla ses rengin dışarıdan bakıldığında kağıt üzerinde böyle çok uyumsuz gibi gözükse de mükemmel uyuyor bence. Demek istediğimi anlatabildim mi?
Teşekkür ederim.
Yani hem küçük nameler yapıyorsun hem de o şarkının içerisinde çok iyi oturuyor.
Hı hı.
Bu birazcık eğreti durdurmaktan ziyade senin tarzına dönüştürüyor diye bir yorumum var naçizane.
Teşekkür ederim. Hı hı. Teşekkür ederim.
Sana şunu soracağım. Tüm bu dünyayı yaratırken, tüm bu müziklerini yaparken etkilendiğin sanatçılar kimler? Günlük hayatında kimleri dinliyorsun?
Ya çok değişken oluyor bu. Ama şimdi genel anlamda bu soruya Mabel Matiz, Melike Şahin cevaplarını veriyorum.
Hı hı.
Ama yani özellikle caz çok dinliyorum ve oradaki işte tınları dediniz ya, tınları biraz böyle işte alıyorum, beynime yer ediyor bence.
Hı hı.
Böyle. Bu ikisini söyleyeyim şimdilik.
Mabel Matiz bence mükemmel bir söz yazarı.
Evet, kesinlikle.
Müthiş, müthiş.
Yani direkt böyle ilham aldığım yerde bir nokta da orası yani. Mutluyum ya. Tatlı.
<laughs> Gelecekte bir yabancı bir şarkıyı yayınlamayı düşünüyor musun?
<laughs>
İngilizce falan.
Olabilir. Düşünüyorum evet. Düşünmüyor değilim.
Harika, harika, harika. Çok güzel. Peki bize bir tane daha şarkı söylemek ister misin?
Tabii.
Hangi şarkı?
Ben bile bulamazken kendimi.
Ben bile bulamazken kendim. O zaman senden bunu dinleyelim.
Hisler yoğun ve karmaşık, kendine tökezler bu sarmaşık. Uyandığımda neredeler? Bitirdi bizi bu öğütler. Senin görmen lazım,
Görmen lazım,
duyman lazım.
duyman lazım,
Hani herkesin inadına yurdumdan kopman lazım, kaçman lazım beni unutarak.
kopman lazım.
Şimdi bul bulabilirsen evi, ben bile bulamazken kendimi.
Ne bir sırça, ne bir köşk, ne bu kış dağlayamaz kalbimi. Uyandım, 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 neredeler? Sordum, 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 kaçtılar. Uyandım, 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 neredeler? Sordum, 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 kaçtılar. Şimdi bul bulabilirsen evi. Ben bile bulamazken kendimi. Ne bir sırça, ne bir köşk, ne bu kış dağlayamaz kalbimi. Şimdi bul bulabilirsen evi. Ben bile bulamazken kendimi. Ne bir sırça, ne bir köşk, ne bu kış dağlayamaz kalbimi.
Yasemin, bu da çok güzel bir şarkıydı.
Teşekkür ederim.
Ben Bile Bulamazken Kendimi.
Evet.
Çok güzel bir şarkı. Bu şarkının hikayesini anlatmak ister misin? Çünkü çok hikayeli bir şarkı oldu belli <laughs> isminden.
Yani bir kitap okumuştum.
Hı hı.
Çok etkilemişti beni o ve bir yolda olma hikayesi. Ben yolda olmayı çok seven biriyimdir. Sonra dedim ki ben bunu hemen bir aşka dönüştürebilirim. <laughs> Bir bulamama hikayesi olsun <laughs> falan filan dedim ve bitirdim. Öyle yazdım ve besteledim.
Harika.
Hı hı.
Bir yolda geçen bir bulamama, yani kavuşamama hikayesi gibi mi?
Evet. Kavuşamama gibi, evet.
Harika. Çok güzel. Demek ki gerçekten hani biraz önce sorduğum soruya da geleceğim.
Hı hı.
Senin de dediğin gibi yazdığın şarkılar genelde senin yaşadıklarından gelenler de değil, senin aslında düşündüklerinden de geliyor.
Evet.
Sadece yaşadıklarından gelmiyor. Harika bir şey bu gerçekten. Çünkü bu şekilde dünyanı çok daha genişletmiş oluyorsun.
Teşekkür ederim. Evet. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Harika.
<laughs>
Peki 23 yaşında bir profesyonel sanatçı olarak, genç bir profesyonel sanatçı olarak sana şunu soracağım.
Hı hı.
Güncel Müzik endüstrisiyle ilgili düşüncelerin nedir? Bu network, yani çünkü sen bir sanatçısın.
Çok güzel bir soru.
Senin yapman gereken şey, daha doğrusu yapmak istediğin şey, şarkılarını söylemek, bestelemek, güftelemek.
Hı hı.
Ama daha sonra seni de aşan, senden de bağımsız olan bir sürece giriyorsun. Bunun pazarlaması, duyurması.
Duyurmak gibi bir süreç, evet.
Ne düşünüyorsun?
Yani, özgün bir müzisyen olmak, bazı zor şeyleri getirdi diyebiliriz. <chuckles> Ama tabii ki ulaşmayacağını asla düşünmüyorum insanlara ki ulaştı da bence. Daha çok ulaşacağını biliyorum. Şu an bazı kategoriler var tabii baktığınızda. İşte, daha çok dinlenen ve dinlenmesi daha kolay olan şeyler mevcut, evet.
Rap gibi. Evet.
E, tabii rap de demeyeyim şimdi mesela Ceza da rap yapıyor, hani, o yüzden demeyeyim.
Bazı rap, tabii Ceza mükemmel bir insan. Aynen tabii ki. Onun da içinde bir sürü şeyler var.
Daha, işte, insanların artık duymaya alıştığı bir şey var orada ve daha kolay yutulabilir bir şey. O yüzden, hani, orada durmayı seviyorlar ama, işte, arada kaynayan, işte, kaliteli şeyler oluyor tabii ama onların da ulaşmayacağını düşünmüyorum. Çünkü kaliteli şeyler yapmak mutlaka bir gün ulaşıyor ve daha kalıcı olacağını düşünüyorum. Şu anki sektörün de bir süre sonra devam etmeyeceğini de biliyorum. Farklı bir kategori, yine rock'a dönülebilir, yine başka bir şeye bir pop yine tekrar belki.
Keşke dönse. O da olur. O da onun da dönse.
Dönüleceğini düşünüyorum açıkçası ya.
Bence de dönülür.
Uzun süre ya, daha ne kadar devam edebilir'i, çok uzun süre devam etmez.
Yani bence de. Peki bu tarz bir dönüşüm olmasının, yani rock'tan işte rap diyebileceğimiz ama içinde birçok janrının bulunduğu o tarza dönüşte, yani bunun toplumla bir bağ olduğunu sen de düşünüyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Burada insanların biraz daha hız tarafından idare edilmesi, yani sabırsızlık, hız, işte bir şeye birkaç saniye odaklanabilmeden dolayı.
Evet. Hı hı. Evet, zaten odak süremiz çok azaldı.
Evet.
Hepimizin azalıyor. Yani sosyal medya kullanıyoruz bir kere başta ve, hani, 15 saniyede bir video kaydırıyoruz.
Kesinlikle bizim de öyle. Evet.
Hepimiz yapıyoruz bunu ve odak süresi gerçekten azalıyor.
Evet.
O yüzden hızlı bir şeyler olsun, aksın ve, hani, tekrar dinleyeceksem de hemen 1,5 dakika sonra tekrar dinleyebileyim algısı var tabii insanlarda.
Hı hı.
Hani, tabii 1,5 dakika şarkı yapmak da zor bence. Mesela ben yapamam.
<chuckles> Çok zor. Neyi anlatacaksın?
Yani hızlı bir anlatım olduğunu düşünüyorum diyebilirim ama anlatmama da olabilir.
<chuckles>
Yani herhangi bir şey anlatmamayı da görüyorum aslında.
Hı hı.
Yani olabilir, dediğiniz gibi olabilir aslında. Hani, insanlar hemen bir şeyi
Evet, evet. Sen şarkılarını yaparken bu hız ve odaklanamama durumunu göz önünde bulundurarak mı yapıyorsun yoksa tamamen kendi içinden çıkan şeyi insanlara veriyorsun ve sevmelerini mi bekliyorsun?
Ya, kendi içimden çıkan şeyi veriyorum aslında genelde. Çünkü tabii ki bu süreç, hani, benim şarkılarım 10 dakika değil. Kendim de 10 dakika bir şey yapmıyorum.
Tabii ki değil.
Bitirdiğimde şarkıyı mesela şöyle söyleyeyim, 3,5 dakikadır.
Hı hı.
Hani, bir noktada bazı, işte, bir şeyleri değiştiriyorumdur. İşte, onu belki 3'e indiriyorumdur maksimum ama, hani, yok, işte, çok kısa olsun, kesinlikle böyle olsun, işte, böyle dinlenmez falan öyle bir kaygım yok.
Okay. Harika, harika.
Yeni konserler planlanıyor dedin. Bu sene içerisinde umarım gelip izleyeceğiz.
Hı hı. Umarım.
Önümüzde bir Çanakkale var.
Evet.
Peki yeni single gelir mi bu sene?
Geliyor aslında.
Harika.
Ya bu ayın sonunda ya da eylülün başında.
Çok çok iyi, çok iyi, çok iyi.
<chuckles> Evet.
Yani bir aydan az bir süre içerisinde yeni bir single geliyor. Harika. Onları da dinleriz. Bundan çok mutlu olacağıma da eminim.
<chuckles>
Ama bu kadar değil mi? Yani bu sene konserler, <clears throat> single, zaten bir albümün de vardı. Daha sonra
Ya single'lar devam edecek bu arada.
aynen tabii ki.
Evet, devam ediyor.
Bu sene için başka bir şey var mı diye aslında sormak istemiştim.
Hı hı. Yok aslında konserler, şarkılar.
Ama olur. Muhtemelen Heybe'de bazı şarkıların vardır zaten.
Tabii planladığımız yine var.
Harika. Harika. Çok güzel. Son sorumu soracağım sana.
Tamam.
Hazır mısın son soruma?
Hazırım.
Hayalin nedir?
Ya önce bir harbiye yapmak istiyorum ya.
Harika.
<laughs> Yani 30'uma gelmeden harbiye yapmak istiyorum.
<laughs> Kesin yaparsın. 30'una gelmedense çok zamanın var önünde, kesin yaparsın.
Umarım. <chuckles> Yapmak istiyorum.
Harika.
Yani şu anda en hani kısa sürede diyemem aslında 7 sene var ama ilk büyük hayalim bu.
İlk büyük hayalim bu.
<chuckles>
Güzel. Ondan sonra zaten daha da yükselerek gideceğine eminim.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Çok mutlu oldum geldiğim için.
Ben de çok mutlu oldum. Çok güzel bir sohbetti.
Sizi tanımak çok güzeldi.
Ben de seni tanıdığıma çok memnun oldum. Bu haftaki konuğumuz sevgili Yasemin Rosa'ydı. Tekrar geldiğin için teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.